Evet, Geyik Koşuları parkurunda ilk sürüşümüzü yapıyoruz. Aylar sonra resmi start noktasından çıktık. Geyik Koşuları geri dönmek için hazırlıklar yapıyor. Orman çok canlı. Yeşilin yüz binlerce tonu, gözümüzün ayırt edemediği kadar çok tonu var. Umarım kuş seslerini siz de güzel görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Önümüzden havalanan kuşlarla beraber patikada koşuyoruz. Şimdi hep beraber mavi parkur, kırmızı parkur ayrımına inen ilk rampamızı kontrollü bir şekilde iniyoruz. Oh. Bugün evet, su seviyesine de bakalım. Buralarda son aylarda çok sık koşulmamış. Tahmin edin neden. Ama umarız herkes sağlıklı ve tekrar bu patikalara koşarak ormandaki enerjiyi yerinde görme şansımız hepimizin olacak. Geldiğimiz zaman parkurumuzu bizler temiz tutacağız. Jelmel çöplerimizi bırakmayacağız. Tabii bu arada piknikçiler de gelecek. Yürüyüşçüler. Bunların bir kısmı bizim kadar hassas ve dikkatli olmayabilir. Biz Belki yanımızda getireceğimiz bir poşetle bir miktarını temizleyebiliriz. Bırakılan atıkların, çöplerin. Ve evet, şimdi 2 kilometreyi geçtik, 2,5 civarındayız. Meşhur 3 kilometre tepesi tırmanışı gelmek üzere. Evet. Bu tırmanış 3 kilometreye çıkan tırmanış. Nefesin zorlandığı noktalar. Normalde şunun az yukarısında bir aksiyon fotoğrafçısı olurdu. Acaba hala orada duruyorlar mı? Bugün Görkem ve Onur bir sürpriz yapmış mıdır bize? Ah. Evet, patika koşusunda hatırlatalım. Yokuş yukarı nefes kontrolü önemli. Bir yandan konuşurken bir yandan nefes nefese kaldım. Hızlı hızlı yürümek patika koşuları için çok önemli. Sabit tempo yani pace'de gitmek yol koşularında bir amaç, bir strateji olabilir ama patika koşusunda çok kötü bir fikir. O yokuşlara girdiğiniz zaman yavaşlayıp nabzınızı sabit düşürmelisiniz. Ben şimdi bir yandan da yürüdüğüm için bundan daha hızlı gitmemeye çalışıyordum. Ama yol düzleşti. Yol düzleştiyse hadi bas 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 diyeceksin kendine. 3 aydır fazla antrenman yapamadık. Hatta aramızda dışarı çıkıp koşma imkanı olamayanlar da olabilir. Geri dönerken mutlaka kontrollü geri dönün. Eğer bir sağlık probleminiz varsa doktora, fizyoterapiste danışın. Mutlaka güçlendirme egzersizleri yapın. Her gün peş peşe koşmayın ve haftalık olarak kilometrenizi kayıt edin, ölçün. Hani Strava falan kullanıyorsan oradan haftalık görünüme, toplam kilometreye bak. Ertesi hafta %10'dan fazla aşma onu. Arttırmaları %10 kuralına uygun olarak yap. Burası solda viraj. 3 kilometre tabelası 80 metre, 100 metre aşağıda ve bundan sonrası en sevdiğim iniş.
Yağmurlar parkuru biraz ıslak nemli tutuyorlar. Evet. Ve ormandan çıkış.
İlk kez geyik koşacaklara önemli not. Finişe 200 metre kala teknik bir dönüş ve iniş bekler sizi. Buradaki köklere ve kafanıza dikkat. Buradan sonrasında ufak değişikliklerimiz olacak. Evet, geyik koşularını Temmuz'da Covid döneminde nasıl yaparız diye geldik. Yapabiliyoruz değil mi?
Yapıyoruz. Hem de daha güzel yapıyoruz.
Evet, bazı sürpriz deneyimler hazırladık. Üzerinde çalışıyoruz.
Sürprizler sürpriz. İpucu yok. <laughs>
Evet, bu hafta resmi olarak yarış düzenleme penceresinin açılmasını bekliyoruz. Akabinde duyurularımız gelecek.